Evet arkadaşlar, yeni bir hurda pazarı videosundan daha merhabalar. Şöyle aslanla karşılayayım sizleri. Evet, yine burası açılma aşamasında.
Selamünaleyküm.
Şöyle süpürge şeyleri var. Şurada bir tane mikserlerden var. İçerisi yine kalabalık. Bakalım neler var. Burada kitaplar var. Şurada bir kahve makinesi var. Onu önden çekeceğim. Markası burada. Değişik bir şeymiş ama. Önden çekeceğim onu. Güzel bir şey. Şimdi hemen çekelim onu bir önden de aklımıza kalmasın en azından. Şöyle bir şey. Ha, iki taneymiş. Ben tek sandım. İki taneymiş. Şimdi buradan başlayalım bakalım. Neler var? Günaydın hacı, ne yapıyorsun? Hoş bulduk ya. İyi be, ne yapalım? Geçen hafta bir off geçeyim dedim de. Evet, Diyarbakırlıymış. Ben de askerliği Diyarbakır'da yapmıştım. Bir bayağı bir muhabbetimiz oldu bakalım. Bunlar neymiş? Akü mü bunlar? Hı. Power supply. Hmm, şurada bir akü var. Aa, akünün voltajı kaç acaba? Akünün. Akü arkadaşı. Hmm, altı watt. altı amper pardon. on iki volt altı amper. Gelmez. Bize on amper lazım. Daha önce aldığım o e, pompa karışımı olan cihazı. Ya aküsünü yenileyeceğim ya yeni bir akü alacağım. Ama çok da abartmanın bir anlamı yok gibi duruyor şu anda. Şu demlikler güzelmiş aslında, bizim semaverlere büyük küçük mü gelir acaba ya? Semaver de çok toplamıştım bir ara da. Ama içindeki şeyleri yok. Süzgeçleri yok. Boş boşuna almanın bir anlamı yok. Biz süzgeç arayacağız o zaman. Günaydın hacım, kolay gelsin.
İşte şimdi ince uç buldum bir tane. Nereye kim?
Sen? Sen biliyorsun. Şimdi deneyeceğim.
iPhone'lar, Nokia'lar. Aa, efsane telefondu bu. Şöyle bir hoparlör var. Biraz incinmiş ama iş görür. Bağlantı yerleri sağlam duruyor. Arka taraflar sağlam. PlayStation iki gri kasa. Bu PlayStation iki ne kadar acı?
bin lira abi.
bin liraymış. Gri kasa. Güzel. Şöyle Batman figürü var. Burası açılıyor. Tekrar geliriz. Hacı şu kahve makineleri ne kadar?
Ne abi?
Bunlar ne kadar?
altı yüz lira. Sağlam çalışıyor.
altı yüz lira. Evet, devam ediyoruz. Sabah tekrar bir hurda pazarı yaptık. Hmm, şu baskülü güzelmiş.
Ne?
Hmm, güzel. Ne kadar abi?
Evet.
Güzelmiş. Ne kadar abi bu?
Cemal.
Oo, hırpalanmış benim.
Söyle yüz elli.
Eyvallah. Kırılmış. Yok, yanları falan kırılmış ya, ona baktım. Güzel de kırılmış. Fazla yanları falan kırılmış. İlginç şekilde manuel basküller bayağı pahalı. Nedenini çözemedim şekilde. Yani bir ara dijitale geçiyorlardı. Şimdi manueller pahalandı. Burada oyuncaklar var. Karışık. Evet. Burada da güzel şeyler var ama değişik. Ne? At meyve sıkacağı. Modem var. Orada bir tane galiba.
Yani bugün aslında geç geldim ama yine de geç açılmış. Açıyorlar yani, anca açıyorlar. Çok erken gelince de birçok, yani evet çok fazla şey bulabiliyorsunuz, o ayrı bir konu. Yani gerçekten değişik şeyler bulabiliyorsunuz ama siz göremiyorsunuz bu sefer çok fazla. O yüzden çok da erken gelmek istemiyorum. Açılmış halini görmeniz daha iyi olacak diye düşünüyorum. Siz bilirsiniz tabii hangisini görmek isterseniz ben ona göre video çekebilirim ama sabah geldiğimde çoğu yer açılmamış oluyor. Açılmadığı için de çoğu şeyi göremiyorsunuz ya da işte e, sabah çok kalabalık oluyor. Aşırı kalabalık olduğu için biraz böyle çok çetin geçiyor pazarlıklar falan. Çekemiyorsun video. Oraya koyduğu gibi almak zorunda kalıyorsun. O yüzden çok da fazla sabah videosu çekmemeyi düşünüyorum. Tabii dediğim gibi yine size bağlı. İsterseniz çekerim. Çünkü o zaman çok değişik şeyler bulabiliyorsunuz. Yani bayağı değişik şeyler bulabiliyorsunuz. Evet, burada kitaplar var. Kasetler de var. Aa, Serdar Ortaç. Yaz Yağmuruyum. Vay. Davut Güloğlu. Katula Katula. Hakan Peker illaki. Yani ben kaset meraklısı değilim ama Kayahan. Bak bu bende vardı. Ben daha çok plak topluyorum ama kaset meraklıları için güzel olabilir. Cengiz Kurtoğlu. Can. Aa, burası bayağı gürültülü oldu. Evet. Burada şurada bir teyip var. Demiş ha, Premier'miş.
Ne kadar?
Yani ben daha çok plak topluyorum ama kaset severler için burada gayet uygun fiyat alabilirler. Bayağı da çeşit kaset var. Hani kaset çalarım var ama kaset toplama konusu biraz şöyle teypler var. Benim için uygun değil gibi. Yani kaset toplamak ama isteyenler için güzel olabilir. Bakalım değişik değişik neler var. Klavyeler.
Mouse'lar. Bu neymiş ya böyle? Değişik bir şey. Vesta. Anten. Wireless mikrofon. Hmm. Burada kollar var ama çoğu çakma galiba. Evet, hepsi çakma aşağı yukarı. Kollarıma bakayım mı dedim de. Bunlar zaten bilgisayar için olanlar. Aynen. PlayStation için olanlar değil. Burada da yine uydu alıcılar falan var. Ha, zeytin çekirdeği çıkarıcı. Zeytinin çekirdeğini çıkarmak için güzel bir şey tabii. Telefon kılıfları var.
Gördük abi vermedik. Ya oradan geldi. Kendi bacımın makinesi o.
Yine bir
Bakmıyor.
Premier masa saati. Değişik ürünler var. Kitaplar var. Şöyle göstereyim. Köstebek. Bir puslu dilekçe. Bir mumcu. Atatürk babam ve ben. Nutuk var. Böyle göstereyim daha iyi olacak. Şöyle arkaya doğru gidelim. yirmi T L'ymiş tanesi. Bilginiz olsun. Burada da elektronik ürünler var. Hmm. Eski navigasyon cihazları.
Bir şey vardı abi.
Kulaklık kutuları.
Ben neden lan lan sen?
Şu bazıları eksik.
Niye getirmedin?
Tam olan yok, genelde eksikler. Hmm, bu Xiaomi
He bak şey. Hayır.
wireless güçlendirici. Powerbank'ler. Powerbank dolu. Deliler gibi powerbank var.
Tamam ben yemek. Yemek.
Multimedya T V diyor. Onun büyük ihtimalle konsolu. Şöyle
Tamam ben sonra yerim. Beraber.
bıçaklar var. Tabletler. Bir sürü tablet var. Çalışan var mıdır acaba? Powerbank'i çıkartıp bakmak lazım. Ben powerbank'i çıkartayım bakayım bakalım neler var. Evet, burada da uygun yolda bulabileceğiniz teknolojik araçlar var. Ee, yani ben az önce bir tabletlere baktım ama şimdi göstereceğim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye üç yüz liraydı. Ee, pek çalışan bulamadım. Ee, yedek parça olarak kullanılabilir ama pek çalışan bulamadım onun içinde. Hatta şöyle göstereyim o tabletlerin bir kısmını. Bunlar yani kaliteli tabletler var ama içlerinde işte şey yok. Ee, güzel alınabilecek pek bir tablet bulamadım. Onun dışında burada var.
Var ya öyle muhabbet ederken
Burada navigasyon cihazları var. Kulaklıklar var. Laptoplar var.
öyle muhabbet ederken Kerem hazır ol desem ayak kalksın.
Powerbankler.
V yedinin bataryası.
Bu kadar. Görüşürüz dostum. Görüşürüz. Var. Abi kahveler ne kadar?
Hocam e, kahveler üç yüz, iki yüz, iki yüz altmış, yüz kırk, üç yüz, dört yüz, yüz seksen.
üç yüz, iki yüz.
Böyle değişiyor.
Bu paketler ne kadar?
Bu paketler yüz elli, e, yüzün ikisi de yüz elli. E, barista bu şeyle, aletle beraber.
Şunların ikisi de mi? Çekirdek değil mi bu?
Çekirdek değil.
Ha, bu öğütülmüş.
Eksi şey,
Ha, moka potla beraber veririz. Bunlar yüzer lira mı?
yüz ellişer.
yüz ellişer lira.
O çekirdek kahve, o da e, iki yüz elli.
Ha, bu da çekirdek. Anladım.
Aleykümselam de. Abi hoş geldin.
Abicim kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, gezmeye devam ediyoruz. Yani güzel, orada genelde e, güzel teknolojik ürünler bulabilirsiniz. Yedek parça da bulabilirsiniz. Burada da kameralar var. Eski kameralar. Çoğu arızalı galiba. Ne kameralar? Kameraların çoğu büyük ihtimalle arızalı. Çoğu kasetli. Kasetli olduğu için artık kullanılmıyor zaten. Ondan dolayı da çok fazla şey. Şu modem fena değilmiş ama.
Evet. Darbuka'da dair birçok şey var.
Nasıl şey? Var ya, arabaya on numara ya arabaya. Kamera mı? Canlı yayın mı yapıyor şimdi?
Yok, canlı yayın yapmıyorum ya.
Çekiyorum.
Çekiyorum şu an.
Bu da hatıra kaldı artık. Evet.
Tamam, artık YouTube'a koyacağım size. Yapacak bir şey yok.
Ankara'dan Ankara'dan hurdacı Burhan Arı. Niğdeli aslı.
Burada mısın abi?
Buradayım kardeşim. Buraya geldim. Ankara'dan hurda pazarına geldim. Bursa hurda pazarına. Ee, Allah izin verirse satış yapıyoruz. Satışlarımız da güzel. Allah herkese kolaylık versin. İşi gücü rast gelsin Müslüman din kardeşlerime.
Hayırlı pazarların olsun abicim.
Teşekkür ederim ben.
Şurada değişik bir şey var. Neymiş? Tripod.
Hep pazarlar.
Tripod.
Ankara Etimesgut'ta da açılmıştı pazar, bugün konuştum daha yeni.
Vallahi var, her yerde var ya. Yani ben
Ete, Etimesgut'ta hiç yok. Ben e, yirmi senedir Ankara'dayım. Etimesgut'ta yoktu. Bugün açılmış.
yani yani şeyde de var ya.
Cuma.
Ee,
İskitler'de var. İskitler'de var. Ankara İskitler'de var.
vallahi Didim Didim'e bile açmışlar yani, her yerde var. Didim'de bile hurda pazarı var. Her yere açmışlar.
Ya.
Açıyorlar artık ya.
Açsın açsın. Ne güzel ne güzel. Bak eskileri değerlendiriyoruz. Bundan kaç kişi ekmek yiyor?
Orası öyle tabii canım.
Şimdi alan da ekmek yiyor, satan da ekmek yiyor. Çöpe gitmiyor sonuçta.
Öyle öyle tabii, orası öyle. Ya değerleniyor bir şekilde.
Evet.
Kolay gelsin abicim.
Sağ ol. Hayırlı.
Sağ olasın abi. Evet abi de çektik. Yeni C D'ler var. Louis Armstrong. Louis Armstrong. Midnight Collection. Vay. Güzel. Şu olabilir. Soralım bakalım C D'ler ne kadarmış. Ray Charles.
Enya. Mozart. Mozart varmış. Gerçekten Mozart. Hmm, bakalım C D'ler ne kadar? Abicim C D'ler ne kadar? Efendim? üç tane yüz. Evet, sonunda açmışlar. Önce açıldıktan sonra bakalım da neler var neler yok. Çünkü açılmadan tam göremiyorsun. Açılınca daha net görüyorsun.
Hayatımda görmedim o şeyi. Tedaviden kalkmış ya. Tedaviden kalkmış. Vallahi ya.
Evet, burada yine Bluetooth hoparlör. Kenza'nın sıfır mouse. <laughs> Ayakkabılar.
Ali.
Yani çok fazla da bir şey kalmadı. Gerçi pazarın sonuna doğru geldik ama yine de bir son bir bakıp neler bulunabileceğini. Bunların çoğu da bozuk olması beni benden alıyor işte. Oy. Yani burada canımız sıkılmasın diye müzik açıyorlar ama işte sıkıntı.
Kalbin tamirat. Kapatmadı telleri.
Gidiyoruz. Evet, gidelim yan tarafa. Burası bayağı.
Dur.
Evet. Şimdi sesten biraz uzaklaştık en azından.
Değişik değişik ürünler var ya. Bir teyipler var. Bu neymiş? Hmm. Değişik James. Evet. Çıktık. Buradan da artık pazarın çoğunu gezmiş olarak bitirelim.